Resim çizmiş ha.
İleride.
Annenin yanına gider misin? Annenin yanına gitmişsin.
Anne videodayız. Hadi.
Kapıyı kapat. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceden kanalıma gelmediyseniz ben Elif. Sen?
Efsane. <laughs>
Ee, kardeşim.
Evet.
Ee, bugün birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosunu çekeceğiz. Aslında biz bunu kardeşimle daha önceden çektik. Her videonun başında bunu daha önceden çektim diye söylüyorum.
Evet.
Yani her videoyu daha önceden çekiyorum. İkinciye tekrardan çekiyorum çünkü beğenmiyorum. Ee, neyse, birincisinde Efsa çok konuştu. Benim sinirimi <laughs> bozdu.
Evet. Her zamanki gibi. Yani kavga ettik yani.
Evet, o yüzden ben de inat yaptım ve koymadım videoyu. Dedim ki tekrardan çekelim, işimiz ne dedim. Ve tekrardan çekmeye karar verdik. Ve şimdi sorularımıza başlıyoruz. Olmak istediğim meslek Efsa.
Seninki ne mi?
Aha.
Hı, psikolog.
Diğeri? İki tane var. Ama bir yerini, diğerini yani.
Veteriner mi?
Yok artık, hayvanlardan korkuyorum. <laughs>
Diğeri ne ya?
Aa, tahmin edebilirsin bence. Kolay zaten biliyorsun da.
Mimar mı? Yok ya. Ne bileyim ben.
Kitap mitap desem.
Yazar.
Ha, evet.
He, tamam.
Seninkini söylüyorum. Doktor olmak istiyorsun.
Evet.
Evet. En sevdiğin renk. Seninki mor.
Seninki pembe.
Evet.
Benimki pembe diyecektim.
Hayatta en nefret ettiğin şey. Davranış olarak.
Seninki yalancılık falan vardı.
Evet. Hatta neydi? Seninle olan anımızı anlat o yalancılık konusunda. Hatta ben anlatayım, durun bak.
Makarna.
Ne oldu biliyor musunuz? Şimdi annemle babam işte çalışıyorlar. O yüzden biz de yemeklerimizi haliyle kendimiz doyurmak için kendimiz yapıyoruz.
İşte makarna yapacaktık.
Evet, Efsa bir paket saldın mı diye sordum. Bakın sordum yani. Bir paket saldın mı ablacığım diye sordum. Bana evet dedi. Son dolabın kapağını açtım, yarım paket salmış.
Şu kadarcık kalmış lan.
Ama bak, bir hırsız da kalkıp da yüz lira çalmıyor ilk başta.
Bu falan yarım.
beş kuruş çalıyor. Ya da kaybolan bir eşyayı alıyor. Yalancılık da aynı böyle bir şey. Ve bunlar bulaşıcı bence yani.
Bulaşıcı.
Yani bir yaptığımın devamı da geliyor. O yüzden yalan söyleme, bir daha yapma bunu. <laughs> Ve orada bana eğer aynen eğer bana orada doğruyu söyleseydi beni hala dinliyor olmayacaktı bu konu hakkında.
Çorap söküğü gibi geliyor ona.
Ama şu anda bana doğruyu söylemediği için hala bunu kavga ettiğimizde hep bunu hatırlatıyorum.
Ya şu kadarcık bir şey. Şu kadar.
Senin en nefret ettiğin şey.
Benim de yok.
<laughs> Ben dur tahmin edeceğim.
Ha şimdi geldi aklıma.
Kendin daha bilmiyorsun. Ben nasıl tahmin ediyorum?
Şimdi geldi aklıma.
Unutmuş muydun?
Unutmuştum, şimdi geldi.
Seninki aa, iftira atılmak diyeceğim ama sen bunu dediğimde ha, böyle diyor.
Düşündüm. İftira atarlarsa direkt öldürürüm.
Sanki iftira atarlarken şey yapabilecek. Neyse.
Öldürürüm abi.
Uf, Efsa bir dur.
<laughs> Ne başka?
Ee,
Yok başka bir şey yok benim.
iftira atılması. Bu mu?
Ha dur bekle, bir de kendi hakkımda yalan söylenmesi var.
Ha, senin arkandan yani atıp tutulması.
Bir assınlar tutsunlar görür onlar günlerini.
Çok sert ya.
<laughs>
Neyse. Birbirimize en çok nasıl hitap ediyoruz?
Sen kardeş bozuntusu diyorsun bana.
Başka ne diyorum?
Kı- buzlar, kızlar kraliçesi. <laughs> Buzlar kraliçesi. Öyle.
Evet. Buzlar Kraliçesi ve kardeş bozuntusu diyor.
Kardeşim kardeşim yok yani. Ben zaten tek bir şey yani, yani şey e, hitap ediyorum.
Ya ben kardeşim kardeşim demiyorum. Ya mesela Mustafa Selim'e de diğer erkek kardeşim küçük olan ona da şey diyorum.
Mustafa Selim'e demedim şimdi.
<laughs> Bacak boyu. <laughs>
<laughs> Mustafa Selim'e ben Baby Tom diyorum. Bazen salak diyorum.
Baby Tom da diyorum. Mustafa Selim'e sen sürekli salak diyorsun ki Baby Tom demiyorsun. Ben bebeğim diyorum size.
Ya bak beni çok sinir ediyor.
Sana Buzlar Kraliçesi kardeş bozuntusu diyorum.
Soğuk ne hali var bir de.
Ha. Sen bana nasıl hitap ediyorsun?
Bilmediğim tatlının ismini söylüyor bana.
Sen bana hitap etmiyorsun. Abla diyorsun.
Abla. Yani bu yani abla.
<laughs> Ama bu aralar öfkeli civciv demeye başlıyor.
E ne diyeyim, Elif mi diyeyim? Ha evet, öfkeli civciv var bir de.
Deme bence de yani. beş yaş var ablayım ben.
Beş yaşcık.
Yaş.
Ama ben senden daha olgunum. Bunu kabul et. Gidiyor.
Olgun nesin, daha kalıplısın.
<laughs> Hayır olgunum ben bak. Davranış olarak da olgunum.
Evet ben birazcık daha böyle çocuksuyum.
Herkes beni sekizinci sınıf sanıyor ama ben altıncı sınıfım.
Ve bir sene ee, birbirimize en çok nasıl hitap ediyoruz? Bu aralar bana öfkeli civciv demeye başladı ama bunu yani seslenmiyor.
Onu söyledik.
Öfkeli civciv diye seslenmiyor mesela. Ben ona kardeş bozuntusu diye sesleniyorum.
Yo şey mesela şöyle diyelim ki bir şeye sinirlendi veya bana sinirlendi. Öfkeli civciv dehşet saçıyor diyorum. Anında <laughs> kahkahaya boğuluyoruz. Zaten ablam sinirlendi mi yani olmayan kaşlarını çatıyor.
<laughs> Benim kaşlarım, benim kaşlarım var.
<laughs> Benim kaşlarım bak. Ama benimkiler daha gür ve siyah.
Çünkü sen esmersin, ben kumralım.
E, ne kumralı be, sarısın sen.
Sarı mıyım? Aa, bilmiyorum.
Saçın başın abla çok açık. Bizim saçlarımız için her renk var.
Hmm, gökkuşağı gibiyiz.
Kın... <laughs> Kına yapmıştık mesela. O zamanlar kızıl var. Seninkinde de var.
Tamam, en sevdiğim hayvan. Benimki ne?
Kedi seviyor musun sen?
Ben şey hayvanlara dokunarak sevemiyorum.
Seviyor da yaklaşamıyor. Evet.
Karşıdan camdan falan sesleniyorum kedilere. Onlar da oturuyorlar, dinliyorlar.
Köpeklerle konuşuyordu.
Yani böyle dokunup da sevemiyorum. Korkuyorum ve köpek falan görünce de yol değiştiriyorum.
Benim iki tane var ama.
Mirket mi?
Ne milketi?
<laughs> Benimkini bilemedim bu arada.
<laughs> Milketi. Seninki ne ki?
Söyleyeyim mi?
Dur, köpek mi?
Yok artık, köpekten çok korkuyorum. Köpek görünce yol değiştiriyorum. Hatta köpekle benim saçma sapan anılarım bile var.
Geçen günkü olayı anlatayım mı?
Anla.
Çöp asma olayı.
<laughs> Tamam anlat hadi, rezil olacağım.
Şimdi ben evin ortancasıyım diye. Zaten ortancalar yani yok yani. Sanki günah işliyormuşuz gibi.
Varsınız, varsınız işte. Var olduğunuz için her işi yapıyorsunuz.
Evet, o yüzden her işi yaptırıyor annem bana. Şimdi bak mesela...
Ne güzel.
<laughs> Ne güzel diyor ya. Şimdi mesela e, akşamları çöp asıyor, asıyorum şimdi ben. Gidiyorum asıyorum. Sonra annem de bak Efsan'ın ayaklarının altı acıyormuş. Sen git as diyor. Kuzenlerimi de ben gezdirdim geçen gün. O yüzden ben asmıyorum herhalde. Yoksa asardım.
Kuzenlerimi sen mi gezdirdin? Beraber gezdik Efsa.
Abla ta arka parka gittik.
Tamam ki sen de gittin, gitmek istemeseydin gitmezdin.
Ya ama iki gün ya ama iki gün biz patenle bindik.
Efsa gitti, kendin şey yapmak istedin.
Sen oturuyorsun evde.
Yo, ben de sizinle geldim.
Son, ya hayır, bir kere geldin işte.
Ne yapacağım, on kere mi geleceğim?
<laughs> Evet, başımıza bekleyeceksin abla, değil misin sen?
Hmm, tamam hadi başla anlat.
Sonra işte ee, şey ablam da sokakta köpekler var diyor ve bir kerecik karşımıza çıktı. Ben sonra.
Her sabah akşam geziyor o köpek, gördüm.
Ama benim bir kerecik karşıma çıktı. O da beyaz köpek, böyle cips cips bakıyordu.
Senin karşına çıkmaz. Benim karşıma çıkar.
Benim karşıma böcek bile çıkmıyor ki.
Neyse tamam anlat hadi.
Sonra işte e, ablam oturdu ağladı. Ama sinir ettin. Sinir krizi geçirebilirdin yani.
Efsa ne yapayım ya, köpek vardı, inemezdim.
Abla oturdun ama ağladın.
Of Efsa, geceleyin çıkamam ben. En sevdiğin hayvan, benimkini bilemedin. Seninki kedi mi?
Kedi. Kedi bir tane daha var. Ama yavru kedi. Bir tane daha var.
Evet sen evet, yavru kedileri kucağına indirmiyor. Yeni doğmuş bebek gibi böyle kucağında pış pış diyor falan.
Mustafa senden daha tatlılar desem yalan olur ama Mustafa...
Mustafa sevme tatlılığına laf edemezsin.
Bak dur.
Bak kardeşimiz tatlı Efsa.
Mustafa sen, Mustafa sen tat, <laughs> biliyorum tatlı çocuk ama yani şey...
Sana göre gıcık bir de.
<laughs> Hayır bak çok sinir ediyor. Biz anlaşamıyoruz. Bir de çocuk Koç burcu geliyor gidiyor inat yapıyor bana.
Bu aralar burçlar taktı. Neyse benimkini bilemedin.
Hayır be.
Benimkini bilemedin.
Burçlara göre ama oluyor. E ne seninki ya?
Eşek çok tatlı, gözleri çok güzel ya.
Benim bir tane daha var.
Eşeklerin ama gözleri çok güzel.
Benim... Hadi benim bir tane daha var.
Aha nedir düşüneyim.
Geçen gün hani belgesel izlerken görmüştüm ya hani.
Kutup ayısı.
Ne kutup ayısı? <laughs> Benim hiç belgeselde kutup ayısı çıkmadı.
Sincap.
Hayır. Sincap üçüncü sırada, ikinci sıradakini diyorum ya.
<laughs> Hayvanları sıralamış bir de. Ne çeşit bir manyak kardeşim.
Ya o tavşan tavşan.
Ha, bak onu söyleyecektim. Neyse ya, bir tanesini bildin.
İnşallah söyleyecektim de.
Ee, bildim yani.
Evet bildim.
En sevdiğin yemek seninki. Mantı, kıymalı. Ama evde kıymalı mantı yapmıyoruz.
Evet.
Efsane kıymalı mantı.
Evet.
<laughs> Benimkine.
Ama bak. Ya sürekli mercimekli yapıyorsunuz. Kıymalı mantı istiyorum ben, siz yapmıyorsunuz.
Annem kıymalı sevmiyor çünkü.
E ben seviyorum.
Ne yapayım? Evde yemediğin şeyi seviyorsun sen de.
Hayır, hayır. Mesela dışarıdan alıyoruz ya bazen. O zaman çok seviyorum.
Ya onların içi soya var. Kıyma mı var onlarda?
Abla kıymalı da var yani. Kıymalı mantı diye bir şey de var dünyada.
Tamam da gerçek kıyma değil. Neyse benimkine.
Ben kıymalı mantı seviyorum.
Benimkine.
Senin... <laughs> Tavuklu, ee, karnabaharlı, beşamel soslu yemek. <laughs>
Diğeri?
Diğeri de biber dolması mı?
Yes. Evet.
Hı. Çünkü yedim bir sürü yok.
Ee, en sevdiğimiz tatlı ikimizin de aynı ama benim bir de şerbetli tatlılardan iki tane sevdiğim var.
Tulumba.
Diğerine
Tulumbayla, adam tulumbayla baklava seviyor.
baklava mı?
Ha?
Hayır, baklava çok ağır geliyor bana.
Tulumbayla ne?
Ee, künefe.
Ha, künefe mi?
İki şerbetli tatlılar var. İki tane.
Künefeyden tulumba işte seninki. Benimki ne?
İkimizin de sevdiğimiz tatlı çikolatalı pasta.
Benim de iki tane var. Benim, ama benim sadece çikolata değil, bir tane daha var sevdim.
Ee, Magnolia.
Hayır hayır o değil. Çiko- şey gene yaş pastalardan ama farklı bir aroma.
Far, e, frambuazlı mı?
Evet. Çok seviyorum kendimi.
Frambuaz. <laughs>
Frambuaz.
Ee, en sevdiğimiz kitap. Ee, benimkini sıralaman gerekiyor.
Çalı kuşu. Çalı kuşu.
Sırala. Evet.
Kürk mantolu Madonna. Bir tane. Dolunayda açan çiçek mi?
Evet.
Kaç tane var daha?
Ee, bir tane daha kaldı.
Benimkini de sıralayacağım o zaman.
Tamam, senin Beyaz Kanatlı Vampir sıfır üç sıfır üç Dolunayda Açan Çiçek. Bir de tüm genç kurgularımı sevdi.
Şimdiye kadar okuduklarımı saydım mı? Ama ben klasik, şey modern klasik falan sevmiyorum. Ben böyle
Modern klasik okumadın ki sevesin.
ya öyle değil.
Ya çocuk klasiklerinden okudun ama onlar da önemli kitap.
Evet.
Onları okuman gerekiyordu.
Tamam önemli kitap ama o kadar da yani çok heyecanlı bir şey yok. Benimkinin içinde macera, fantastik kurgu veya romantik komedi.
Ya diğerini söylemenin bir tane daha sevdiğim kitap var.
Şeker portakalı.
Ha evet.
Hı.
Tamam, bunlar doğru bildi.
Benimkileri de sırala bakalım. Üç tane.
Şimdi
Yok kaç tane ya? Üç, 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 üç tane sırala.
sıfır üç sıfır üç Dolunayda Açan Çiçek, Beyaz Kanatlı Vampir serisi ve e, Şeker Portakalı mı?
Aa.
E, var mısın?
Dur bekle. Ayçiçeği karnavalı.
Ha, Ayçiçeği Karnavalı. Ayçiçeği Karnavalı da çok güzel.
Dört olarak var mısın?
Bu arada sıfır üç sıfır üç sıfır üç Dolunayda Açan Çiçeğin
Dolunay'da Açan Çiçek'le e, Ayçiçeği Karnavalı'nı kesin okuyun bak. Harika kitaplar.
ondan geldi tavsiye.
İkisi. Bak ilk önce Ayçiçeği Karnavalı'nı okuyacaksınız. Sonra Dolunay'da Açan Çiçeği okuyacaksınız.
Ya aslında öyle bir şey yok ama birazcık daha anlamak istiyorsanız öyle okumalısınız.
Evet.
Ve sıfır üç sıfır üçün do-, sıfır üç sıfır üç Dolunayda Açan Çiçeğin yorumunu çekeceğim zaten. Of, çok güzel kitap.
Beraber mi çekeceğiz onu?
Aslında çekiyorum. Yo, hayır, kendim çekeceğim. Onu aslında çektim ben ama ne söylesem eksikmiş gibi kalıyor. O yüzden tekrardan çekmek istiyorum.
O kitap çok güzel ya.
Değil mi ya? Of.
Çiçe bak çiçeğin davr...
Sus artık. Spoiler vereceksin.
Tamam tamam. Ben çiçeği çok seviyorum.
Ee, hayatta en çok yapmak istediğin şey.
Hayalin yani hayattaki en büyük hayalin ne?
Senin psikolog olmak başladı.
Hayır. Hayır, hayır.
Yazar olmak.
Hayır. Yazarlıkla ilgili yaklaştın.
İm, imzalı kitap mı dağıtmak?
Evet, imza, imza günümün ol.
Nerede bir kağıt görse imzasını atıyor.
Ya evet, kitaplarımın olmasını ve imzamı atmamı çok istiyorum.
<laughs> Mustafa Selim'in resimlerini bile atıyor yani.
<laughs> İkimiz aynı anda konuşuyoruz hep, sen bir sus. Ee, en büyük hayalim. Ya tabii ki psikolog olmak, iyi bir üniversite kazanmak, bunlar var ama kitaplarımın basılması, yani şu anda yazdığım daha bitmedi hiçbiri. İki tane de zaten yazıyorum ve aklımda kurgular da var ama o kitaplarımın ileride basılması ve onları okuyucularıma imzalayıp da vermek, bu en büyük hayalim. Kitaplarımı imzalamak yani. Bunu çok ama çok istiyorum. Seninki ne? Paraşütten atlamak.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet ama tek başıma değil. O zamanki en sevdiğim e, arkadaşımla falan.
Ha.
Yani büyüyünce en sevdiğim arkadaşımla, yani en sevdiğim insanla işte atlayacağım.
Tamam. Mesela biz en sinir olduğumuz şey yazmışız ama en sinir olduğumuz şey ne yani?
Mustafa Selim.
Senin Mustafa senin.
Hayır dur bekle. O, o sayılmaz, o sayılmaz. Ama çocuk kardeşim yani tatlış.
Ya hayır ama bununla şey aynı ki.
Ne?
Ee, aynen.
En nefret ettiğim şey o.
Bu ikisi aynı şey gibi.
Dur dur sinir krizi geçir. Ay şey ne olsa sinir krizi geçirsin diye değiştirelim biz onu.
Ha, ne olsa sinir krizi geçiririz. Ee,
Beni geçen sinir krizi geçirttirdiler gerçi ama neyse. Onu saymıyorum.
Efsa'ya durduk yere bulaşınca sinir krizi geçiriyor. Yani böyle kimseye bulaşmayacak.
Ya saçım zaten dağınık bir topuz geldiler indirdiler böyle. Ben de gittim terliği bir fırlattım onu. <laughs> Tarakla fırlattım saçımı başımı düzeltirken onu da fırlatıverdim. Yani öyle oldu.
Şiddete meyilli bir kardeşim var evde. Can güvenliğim tehlikede.
Ben, o, ben olmasam evde disiplin falan olmaz abla.
Hmm, babamla annem ne güne görüyor?
Oğlak burcuyum ben.
Guruyor nedir ya? Babamla annem ne güne görüyor?
Hayır kardeşler. Siz Mustafa Senden ikiniz valla manyak manyak işlere kalkışırsınız o yüzden.
Sana ne ya, sana ne? Biz kardeşimle öyle mutluyuz. Seninle de mutluyuz aslında. Ya bak aslında sevecektik.
Ya geliyorlar.
Efsa'yı sevecektik. Efsa kafasını falan oynattı. Bizim de elimiz saç, kafasındaydı. Sonra saçını çektik.
Hayır sen şöyle dedin. Ge e, Mustafa Semen
Mustafa Sem'e çek dedim. Evet. Çünkü Mustafa Sem sen kafanı kaldırmıyordun. Öptürmüyordun kendini. Ben de Mustafa Sem'e git Efsa'nın saçını çek dedim.
ben size çekmeyin yapmayın dedim. Üstüne basa basa dedim. Siz geldiniz tuttunuz bir indirdiniz. Benim sinirlerimi de indirmiş oldunuz. Öyle oldu.
Evet. Ee, benim en sinir olduğum şey yani sinir krizi geçirdiğim şey.
Saçıma dokunmayın benim.
Benim sinir krizi geçirdiğim şey yok ya.
Geçireceğin. Ama ben, hayır dur ne olsa ne olsa en büyük sinir krizine geçirsin olacaktı o. Benim o değil yani şu an.
Aa, ne olsa sinir krizi geçiririz. Ya e, mesela iyi bir şey yaptım ama üstüme
Dur ben seni tamir etmeyeceğim mi? <laughs> Of, ablamın mesela şey olur. Of, anlat ya, tam dedim şu an.
Ya mesela iyi bir şey yaptık. Yani millete iyilik yapıyoruz ama sonrasında hiçbir şey olmamış gibi oluyor. Bu benim sinirlerimi hoplatıyor. Ama sinir krizi geçirmiyorum. Ya ben sinir krizi geçirmem ki, ben şey balon gibiyim. Hızlı şişiyorum. Sonra patlatınca sönüyorum.
Puf.
Böyle bir şeyim. Yani böyle çok sinir krizi geçirmem.
Zaten sinir olunca çok komik oluyorum. Ben seni gene güldürüyorum. O sinir olmak olmuyor.
Yani sinir krizi geçirmem o yüzden.
Ablacığım.
Mustafa senin
Baba şuradaki oklavayı alacağım bir.
Moklava.
oyun hamuru. <laughs> Moklava.
Moklava. Onun ismi oklava değil, moklava. Özellikle M var başında. Çorap. Kapıyı kapat.
Kapatır mısın be bari çocuğa ya?
Kapat işte ya. <laughs> Hı.
Yani sinir krizi geçirdiğim olay yok benim. Geçireceğim de yoktur.
Geçirirsin.
Ya ben sinir krizi geçirmem ki. Of. Ben çünkü anında her şeyi söylüyorum mesela. Ve e, ya anın, mesela çok düşünüyorum bir şey üstünde ama anında o hareketi yapıyorum hiç düşünmeden.
Ben ne olsa geçirirdim.
Böyle o yüzden sinir krizi geçirmem. Ama çok kafayı takarım.
Ee,
Başka yok herhalde.
birisi dur. Birisi beni anla... Dur bir saniye ya. Birisi tarafından ihanete uğradığımda mesela ilk önce o kişiyi öldürürüm. Sonra sinir krizi geçiririm.
Herkesi öldürüyor, herkesi öldürüyor. Allah'ım ya. Şöyle sen şakama inan.
En azından döverim. En azından döverim.
Ya saydırmak neyse de öldürürüm diye söze başlamak nedir ya?
Ama sinir krizi geçirirken zaten saydırılır.
Ee, <laughs> bu soru Efsa'dan geliyor. Ayın en sevdiğin evresi. <laughs> Bu soru.
Senin hilal, senin hilal benim dolunay.
Evet ama ben Dolunay'ı da seviyorum ama Hilal'i daha çok izlemeyi seviyorum.
Hilal, ay şey, dolun, bak benim bir olarak dolunay, iki olarak hilal.
Beni bir olarak Hilal, iki olarak Dolunay.
Dolunay böyle gece ışık getiriyor yani. Böyle karanlığın ortasına yüz yuvarlak güzel bir ışık.
Hilal de ama çok güzel duruyor ya.
Bir de böyle yıldızsız gecelerde ortaya çıkıyor ya.
Evet.
Ben dolunayı izlemeyi çok seviyorum. Bir tane soru ekleyelim. Ay mı güneş mi diye.
Aa, bence ikisi de.
Sen güneş dersin.
Ben ikisini de seviyorum ya.
Ben ee, dolunayı çok seviyorum işte.
Çünkü ikisi de birbirine getiriyor. Yani tabii ki e, mantıken aynen bu şekilde.
Güneş olmazsa ay da olmaz. Çok mantıklı.
Ama tabii ki ayın ışığı güneşten geliyor. Onun yansımasından.
Evet. İşte güneş olmazsa ay da olmaz diyorum ya.
O yüzden aynen.
Ama güneşin böyle batışıdır, doğuşudur.
Güneşin doğuşuyla batışına aşığım. Hatta beni Instagram'dan takip edenler bilir. <laughs> Güneş batarken her gün koyuyorum, her gün koyuyorum, her gün koyuyorum.
Güneş sayesinde gökyüzü her gün farklı bir şekle giriyor.
Çok seviyorum, ne yapayım? Uf, ama çok güzel oluyor ya.
Yani böyle mesela bir keresinde e, gökyüzü maviydi, bulutlar turuncu böyle fosforlu.
Ben gökyüzünü izlemeyi çok seviyorum. Hatta size şundan bahsetmek istiyorum. Ee, yeni bir kurguya başladım. Bunu Wattpad üzerinde yayınlamıyorum ve yayınlamayı da düşünmüyorum.
İsmi neydi?
Ee, benim adım Gökyüzü.
Benim adım Gökyüzü.
Ee, bunu gökyüzüne bakarken aklıma geldi bu kurgu ve gerçekten konusu tüm arkadaşlarım tarafından falan da beğenildi.
Ben kitap yazsaydım ke- kesin fantastik kurgu yazardım. İçine aşk da koyardım.
Bir dur ya, benimkini bir dur.
Öyle bir şey olurdu.
Aa, ve gökyüzüne bakmayı gerçekten seviyorum ve bu bana ilham kaynağı oluyor. Gerçekten seviyorum yani gökyüzüne bakmayı. Çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Hangi gün olursa, hangi saat olursa gökyüzüne bakıyorum. Çok seviyorum.
Gökyüzüdür. Sonra okyanus.
Işık. Of, bunlar çok güzel.
Okyanusta gökyüzü böyle tam ufukta bir güneş batıyor böyle veya doğuyor.
<laughs> Şu anda
Oo, ben büyüyünce deniz
birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz da değil.
<laughs> söylediğimiz şeylere başladık.
<laughs> Muhabbete başladık. Mesela dur, senin kolunu çıkarma hikayeni anlatayım.
Ben kendim anlatırım. Ben kendim. Şimdi biz oturma odasında bizim böyle şöyle bir kanepe var. Öbür tarafında da yani şu an farklı ama öbür tarafında da tekli koltuk var. Ablam e, şimdi bir tane resim boyuyor tekli koltuğun üstüne koymuş. Ben <laughs> yerde oturuyordum. <laughs> Sonra ben böyle zıp zıp balonlar olur ya. Bizimki de turuncuydu işte şöyle bayağı büyük. İşte böyle daha dört yaşında mı neydim? Kreşe gidiyordum galiba.
Pilates topu gibi olanlar.
Evet işte çocuklar için üstünde hatta ayıcık var.
Aynen.
İşte o zamanlar kreşe gidiyordum.
Bana dediği şey şu.
Dur dur dur. Abla bak şimdi nasıl atlayacağım. <laughs> Abla bak şimdi nasıl atlayacağım dedim. Sonra bir kere atladım. Kanepenin üstüne çıktım, oradan atladım zıp zıp toplam beraber. Sonra bir daha atlayayım dedim. Ablam da öyle hiç umursamadan resim boyu. <laughs> Sonra
Atladı ve kolunu çıkarttı.
dur sol kolumun üstüne düşmüştüm galiba. Bir düştüm. Dur sağ mıydı sol mu? Soldu. Çok iyi hatırlıyorum.
Neyse işte ya, kolu işte çıktı.
Anları anları ağlamıştım.
Böyle işte efsane kolunu çıkarma hikayesi bu aklıma gel. Ama gerçekten aklıma geldikçe gülüyorum.
<laughs> Niye geliyor? Allah Allah. Ben de aklıma geldikçe kendime sinir oluyorum.
Hayatımda ilk defa bir salaklık yaptı, o da buydu. <laughs> Başka yok. Benim var mı? Benim hep var böyle şeylerim ya. Ben de kafamı yarmıştım.
Şu an bence bu videonun adı birbirimizi nasıl, ay şey birbirimizi ne kadar tanıyoruz değil de e, abla kardeş sohbeti nasıl olabilir?
Rezil edebiliriz. Birbirimizi nasıl rezil edebiliriz? Evet. Ama güzel ol.
Normalde normal
Bir şey diyeceğim, senin arkadaşların izliyor böyle olunca.
ha?
Çünkü geçenki... Bak senin arkadaşların...
Ben sana beraber çekelim diyorum bazı videoları.
Bak senin arkadaşların alışveriş videolarını izliyorlar.
<laughs>
Kitap yorumunu izlemiyorlar. Bir de senin olan videolarımı izliyor.
Abla ne yapsınlar? Liseye gidiyorsun sen. Bizimkiler ortaokula gidiyor.
Tamam, sen benim kitaplarımı okuyorsun ama.
E onlar okumuyor. Bizimkiler kitap mı okuyor? <laughs> Ya bak dur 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 dur.
Arkadaşlara bakın size nasıl şey yapıyor.
Ben sizi kötülemek istemiyorum. Bak şimdi. Yani benim çevrem, benim arkadaşım yok pek ama <laughs> şey şimdi yani şey böyle sohbet ettiğim, konuştuğum arkadaşlarım var tabii ki yani böyle ödevleri falan istiyoruz birbirimizden de çok teşekkürler bu arada verenlere. Sonra işte e, onlar yani yani siz mesela ablamın kitaplarına ben merak salıyorum bak çok fazla merak salıyorum çünkü tüm kitapları ablam alıyor yani.
Tamam.
Benim okuyacağım kitapları bile o seçiyor. Ben de gidiyorum onun kitaplarına saldırıyorum bak. Bir de bu arada karantinayı da okutmuyor bana. Ben karantinayı okumak istiyorum.
Çünkü şu anda okumaman gerekiyor Efsa.
Ama içinde abla bak cinayet var. <laughs> İçinde cinayet var.
Of.
Çok heyecanlı yani. Fantastik kurgu en başta.
Fantastik değil, ne fantastiği.
E Türkiye'de abla içinde romantik de oluyor illa. Romantik komedi dolu zaten.
Ya, karantina fantastik olamaz Efsa.
Ne?
Karantina korkudan başlıyor, romantizmle bitiyor. Kitabın konusu yani.
E ne güzel işte.
Yani fantastik değil o. Fantastiği nereden aklında çıkardın ya? Bir de senin gözünün önünde yorumladım ben onu, şaşkın.
Hatırlamıyorum ki. <laughs> Benim sözel zekam yok. Ben görseli hatırlıyorum.
Ha, üstünde bu vardı mesela, oradan hatırlarsın.
Evet. Ne? <laughs> Pek hatırlamasam da yani öyle böyle hatırlıyorum. Görsel zeka benim full yani.
Değil mi? Çok zeki.
Evet, çok zekiyim.
Neyse. Biz birbirimizi bu şekilde tanıyoruz. Doğrularımızı, yanlışlarımızı bu şekilde. Kim kazandı Efsa? İkimiz de eşitiz bence. İkimiz de birbirimizi bildik.
Yani.
Tanıyorum kız seni. Sonra işte şey, e, ne diyorum ben ya? E,
Ablamsın herhalde. Tanıyacağım tabii ki. O kadar da gerizekalı değilsin. Hı hı. Akıl. <laughs> Evet bu.
fışkırıyor.
Hem de patlıyor patlıyor.
E, biz birbirimizi bu şekilde tanıyormuşuz.
Evet.
E, eşit çıktı sonuçlarımız galiba.
Sohbete bağlı.
Evet, sonunda sohbete bağladık. yirmi dört dakikalık bir video oldu. En uzun videolarımdan biri mi? Yok, hayır.
Yarım saat, ay biz yarım kırk dakikalık olmuştu bir keresinde.
O ayrı. Bir de şey, kitap alışverişi videom da çok uzun sürmüştü.
Evet, şöyle şu kadar falan kitap vardı galiba.
Bir de şey, e, böyle boyu kadar çok güzeldi.
O kadar. Evet, böyle buruna kadar koymuştum.
Hı hı.
Ben de senin kameramanın olmuştum. Daha doğrusu kamera woman.
Evet. Ama artık şimdi tripodum var. Sus.
Evet, tripod.
Ee, <laughs> hmm, ben de senin kadar sabit duracak zaten.
Benim kadar iyi çekemiyor bu. Ben daha güzel çekiyorum. Bu sabit duruyor.
Ne yapacak? Deprem mi oluşturacak?
Ben böyle böyle sallıyorum.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir de ders çalışma vlogum bir saatte, onu da düşürmüştüm. yirmi üç dakikayı mı ne, öyle bir şeydi, hatırlamıyorum tam. Ee, neyse zaten o çok kötüydü. <laughs> Yani videoyu da çok hareket ettirmişim kamerayı, o yüzden. <clears throat> Sesim gitti. Geldi. Geldi mi?
Geldi geldi.
Ee, umarım bir videoyu beğenmişsinizdir.
Gitmedi ki gelsin.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi açmayı unutmayın.
Like atın.
Like atın, evet. Ee.
Dislike no.
<laughs>
O kadar uğraştık bak.
Beğenmediyseniz niye beğenmediğinizi yorumlara yazın.
Yani.
Kardeşimle de ikinci kez tanışmış oldunuz. Çünkü bir de e, kitap almıştık, onları yorumlamıştık.
Evet. Şey. Hı, hatta Elsa ve Anna koymuşsun. Kendi Elsa diyorsun ama bana Buzlar Kraliçesi diyorsun. Ben Elsa'yım.
Gel buraya kız, seviyorum seni.
Beyaz saçlı değilim ama ben esmerim baya baya. Dur sarılma be.
Anna da şey, e, turuncu saçlı.
Kumralımsı gibi.
Biz de turuncu saçlı da.
Turuncu değil o. Şey kahverengiyle turuncu karışık.
Neyse biz çok fazla dağıttık konuyu.
Yani.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir.
Sohbet oldu bu.
Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Yorum yapın.
Yorum yapmayı unutmayın. Ve beğenmediyseniz niye beğenmediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum.
Benimkini de takip edin.
Senin hesabın herkese açık mı? Hepinizi öpüyorum.
Hayır.
Şımarma.
<laughs>